Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ahşap cephe kaplamaları nasıl yapılacak? Ahşap cephelerdeki daha güneş kırıcılar, cephelerin ahşap kaplanması, panjurlar vesaireler nasıl yapılacak onları göreceğiz. Bunun için bir örneklere bakalım ilk önce. Google'a gelip İngilizcesini aratacağım. Ya da ilk önce Türkçesinden başlatalım. Ahşap cephe kaplama yazıyoruz Google'a. Ve görsellere baktığımız zaman karşımıza bu tip örnekler çıkıyor. Şu örneklerimiz var. Şu tip örnekler var. Bunlar varlar. Bunun İngilizce versiyonunu yazdığımızda wood louver, görsellere geldiğimizde güneş kırıcıları vesaireleri biraz daha fazla görebiliyor olacağız bunu. Buraya baktığımızda burada elimizde neler var? Bu şekilde güneş kırıcılarımız var. Bu şekilde panjurlarımız var. Burada şu ayarlanabilir vesaire versiyonları var. Şu şekilde komple cephe kaplamamız var. Bu vaziyette. Bunların her biri nasıl yapılacak sizlere göstereceğim bu dersimizde. İstediğimiz gibi nasıl ayarlayabiliriz? Bu açılı vesaire geliyor bunlar. Bunlar nasıl ayarlanacaklar? Bazıları bu şekilde aralarda bekliyorlar. Böyle yatayları geliyor. Bazıları da bu şekilde dikey dikey ilerliyorlar. Bu yataydaki ve dikeydeki parçalar nasıl yapılacak? Bakın, mesela bakın ortasına ince bir demir geçiyor. Bunlar nasıl yapılacak? Bunların her birini şimdi görüyor olacağız. Revit programımızı açalım. Revit'te New Metric Architectural Template bölümüne geldim. OK'ye bastım. Evet, geldi. Bu arada benim Project Browser'ım burada normal ilk programı yüklediğinizde şu kenarda oluyor. Ben bunu şuradaki adından tuttum ve ekranımın sağ tarafına yerleştirdim. Çünkü bu uzayınca liste buradaki küçücük yerden görmek problem oluyor. Bir de buradaki bütün properties'den görmek istiyorum. Bu ahşap cephe kaplamasını yaparken öncelikle arkadaşlar curtain wall'lardan yararlanacağız. Curtain wall'lar bir sistem family'si. Sistem family'leri kendi içerisinde çoğaltılıp bizim burada editleyebileceğimiz unsurlar. Kendi içlerinde bir sürü başka family'ler barındırıyor. Örneğin wall'a geldim. Buradan Wall Architectural dedim. Wall Architectural bölümünden En alta iniyorum. Burada Curtain Wall seçenekleri var. Curtain Wall seçeneklerini sevgili arkadaşlar, Curtain Wall var, Exterior Glazing var, Storefront var. Curtain Wall seçersek herhangi bir üzerine mullion'ı, yani çerçevesi, aradaki kayıtları olmayan bir duvar elde ederiz. Bu Curtain Wall. Kırıcıdan bakarsak hemen sadece bir cam panel. Bunu da bizim bölmemiz bekleniyor. Biz eğer burada Architectural bölümüne geldim yine Wall'da. Curtain Wall değil de Storefront seçersem yerleştirdikten sonra bakın gördüğünüz gibi mullion'lar atılmış bir şekilde, yani parçalara bölünmüş bir şekilde karşıma gelecek. Tabii ki gridleri teker teker ayarlamak istiyorsak bu daha mantıklı. Ama gridleri teker teker ayarlamak istemiyorsak, biz gridlerimizi orada versin, ayarlardan biz bunu ayarlayalım istiyorsanız bu çok daha mantıklı bir seçenek olacak. O yüzden bu arkadaşı siliyorum. Hatta bunu da sileyim. Bu birazcık yamuk oldu. Level 1'den gördüm. Wall'u aldım. Curtain Wall, Storefront, Edit Type, Duplicate. Yapacağımız işlem ne? Ahşap cephe. Adını veriyoruz bu şekilde. Hatta ahşap cephe model 1 diyelim buna. Okey. Burada belli başlı özellikleri var. Şimdilik buna okey diyorum. Ve bununla buradan yatayda bir çizim yapıyorum. Yatayda bir çizim yapıyorum. Bastım Escape'e. Üzerini seçtim. Bunun bir hemen yönünü çevirelim. Ön yüzü bize doğru baksın, dışarıya doğru baksın. Dışarıdan baktığımızda da böyle bir görünüşü var. Hatta bunu şuradan hemen Shaded'e geçirelim. Neler olup neler bittiğini görelim. Üstte bir kayıt, altta bir kayıt, tek kayıtlar ve aradaki bölmelerimiz var. Şimdi örneklerimize baktığımız zaman burada şöyle bir şeyler vardı. Bu hale çevirmek istiyoruz. Nasıl yapacağız bunu? Hemen duvarın üzerine tıkladım. Edit Type bölümüne tekrardan geldim. Şurayı biraz küçülteyim. Yaptıklarımızı burada görebilelim diye. Şurada vertical mullionlar var. Bunlar benim dikey elemanlarım. Burada da horizontal mullionlar var. Bunlar da benim yatay elemanlarım. Interior type bu iç bölme. Border type 1 Bunu şimdi none yapacağım. Apply. Delete mullion. Alttakiler gitti. Sırada ise üsttekiler var. Border to type. Bunu aldım. Apply dedim. Delete mullion. OK. Bakın alttaki ve üstteki mullionlar böylece temizlendiler. Bu şekilde mullionlar temizleniyor. Peki bizim cama ihtiyacımız var mı? Cama da ihtiyacımız yok. Edit Type'a tekrardan geldim. Function Exterior olarak kalacak. Curtain Panel bölümüne geliyorum. Diyorum ki Curtain Panel'da ben herhangi bir bu mullionlar arasında malzeme istemiyorum. O yüzden buna burada bir sürü özellik var. Curtain Panel'da Empty System Panel. Empty. Boş olarak ayarlıyorum. Apply. Güzel. Bakın bu şekilde karşıma çıktı. Ve altında Join Condition denilen bir bölüm var. Burada da şu var. Benim yapacağım şimdi şeyler dikey elemanlar. Dikey elemanlar aşağıdan yukarı doğru gelecek ve aradan ince bir metal parçası geçecek şurada. Buna bakmak istemiştik. Dikey elemanlar sabit. İçlerinden bir yatay eleman geçiyor. O zaman diyorum ki benim vertical gridlerim continuous. Dikey olanlar aşağıdan yukarıya doğru tam olarak gitsin. O yüzden vertical grid continuous olarak bunu bırakıyoruz. Şimdi vertical gridlerin arasındaki mesafe buradan ayarlanıyor. Diyoruz ki bunlar ne kadar olsunlar? Bunların kalınlıklarını ortalama 3 santim gibi bir şey yapacağım. 3 santim yaparsam bunların arasındaki mesafe 50 santim olursa iyi olur. Şu anda milimetre sistem ayarlarını değiştirmedim. O yüzden buraya 50 santimetre yazdığım anda bu şekilde 500 olarak geliyor. Apply diyorum. Bakın çok daha sık mullionlarım atıldı buraya. Daha da sıklaştırabiliriz. Örneğin 40 santim olsun. Apply diyorum. Bu şekilde gelsin karşıma. Delete element daha da sıklaştı. Bu şekilde istediğiniz gibi sıklığını ayarlayabilirsiniz. Birazdan bu mullionları da ayarlayacağız. Şu anda bunlar bir rectangular mullion olarak geçiyorlar. Birazdan bunları da ayarlayacağız. Bunlar dikeydekilerin ayarıydı. Şimdi yataydakilerin ayarı var burada. Yataydakilerin ayarı da diyor ki horizontal grid'de 2400'de başlasın. 2400, 2400 devam etsin. Aşağıdan bir 2400 gelsin, sonra 2400, 2400 devam etsin. Diyorum ki ya aslında bunu none desek, apply desem Bunları delete grid line deyip silsem, sadece elimde dikeyler kalsa çok daha mantıklı olacak. Çok daha mantıklı olacak. Bunları kendim atacağım içerisine. Ve bunlarda istiyorum ki şurada circle 25 mm radius, 25 mm yuvarlak mullion istiyorum. Apply. Şimdi burada da 150'ye 50. Yani 150 santim derinliğinde 5 santim, 15 santim derinliğinde 5 santim kalınlığında mullionlarım var. Şimdi OK diyelim bunlara. Ben bunları bu şekilde istemiyorum. Nasıl isteyeceğim peki? Hemen Family bölümüne geldim. Family bölümüne geldim. Curtain Wall Mullion'ı görüyorsunuz burada. Burada tam olarak yer almakta Curtain Wall Mullion'lar. Curtain Wall Mullion'ın artısına bastım. Benim burada ne var? Rectangular Mullion'larım var. Rectangular Mullion'larım. Buraya geldim. Diyor ki Rectangular Mullion 30 mm kare, 150 mm 50 mm dikdörtgen versiyonu var. Buna sağ tıkladım. Dedim ki duplicate. Buna ahşap cephe elemanı diyelim. Ölçüsünü de yazalım. Ölçüsünü de yazalım. Genişliği 20 santim olacak. 200 çarpı kalınlığı 3 santim olacak. 30. 230 dedim. Enter'a bastım. Özelliği görünsün. Ben bunu kopyalayamıyor muydum? Buna new type dersem kopyalayabilirim. New type dersem kopyalayabilirim. Buraya gelir. Bu şekilde kendisi baştan sona yapılır. Ama hani şuraya yeni bir sekme açayım bölümü maalesef şu anda burada yok. O Curtain Wall Mullion'ın içerisine de atamıyoruz. Bunlar bu şekilde kalacaklar. Bunlar üzerine çift tıklıyorum arkadaşlar. Bakın Rectangular Mullion'ın özelliği açılıyor. Ahşap cephe elemanı 230. 200 burası. Bu 50 idi ya. Sağ 25, sola 25 mm olarak geliyor. O zaman 15 mm'ye 15 mm olarak bunu ayarlıyorum. Siz istediğiniz kalınlıkta bunu ayarlayabilirsiniz. Angle bölümüne geldik. Ha, bunu daha sonra gireceğim ama şimdi de bahsedebilirim bunlardan. Bunlar hep dik dik geliyorlar. Bunlara sağa sola açı vermek istiyorum. O zaman buradan açı verebilirim. Örneğin 15 derece açı verdim. Bunu hepsini buradan yapabiliriz. Şimdi bir 15 derece açı vereyim. Sonra tekrar girelim için düzeltelim. Okey. Burada hiçbir şey değişmedi. Neden? Çünkü ben buradaki elemanları daha bu yeni oluşturduğum şeyi atayamadım. Hemen atayacağız bunu. Tıklıyorum boşluğa. Duvarı seçtim. Edit Type. Buradaki benim bütün mullionlarımı ahşap cephe elemanı 200 çarpı 30 ile, tabii ki bu dikey elemanları Değiştiriyorum. Bakın her biri 15 derece açılı olarak karşıma geldiler. 15 derece açılı olarak karşıma geldiler. Bir eksiğimiz var burada. Bunu bir tekrar 0 derece yapalım. Peki bu materyali alüminyum olarak geçiyor. Diyorum ki bu alüminyum olmasın. Bu bir ahşap. Üzerine gelelim. Yanındaki 3 noktaya tıklıyorum. Yanındaki 3 noktaya tıklıyorum. Şimdi karşıma şurada elemanlar geliyor. Home bölümüne geldim. Geldim buraya. Altta Wood bölümüm var. Wood bölümümde Birch olabilir. Cherry olabilir. Mahogany olabilir. Maun ağacı. Birch yapalım. Ve parlak olmasın, mat olsun. Atıyorum bunu yukarıya. Yukarıya atandıktan sonra karşıma bu şekilde geliyor. Seçip OK'ye bastığım anda bakın burada Birch artık yazıyor karşımda. Açıyı da düzelttim. 15 dereceydi 0 derece yaptım. Apply. OK. Artık bunda Birch atandı. Tabii ki bunu görmek için şuradan Realistic'e gelmem lazım ki Realistic'te bunun ahşap görünümünü elde edelim. Realistic'te görmemizi arkadaşlar çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü boşu boşuna ekran kartımızda ve RAM'imizde yer kaplıyor. O yüzden bunu Shaded yapmam benim için yeterli olacak. Şimdi dikeydeki elemanları ayarlayalım demiştik. Hemen Curtain Grid, All Segment. Geliyorum buraya. Ya da bunu front'tan görelim. 3D'deyiz, front'tan görüyorum. Buraya geldim. Tıkladım. Bakın hemen buraya bir grid koydum. Üzerine tıklıyorum ölçünün. Diyorum ki bunun yerden yüksekliği ilk başta bir 500 mm ile başlasın. Sonra her ne kadar da bir 1 metrede bir. Burada 50 santimde başladık. Sonra 1,5 metrede bir. Şöyle tıklıyorum. 1,5 metre yazabiliriz şuraya hemen. 1.5 metre. Enter. 1,5 metre aralık koyduk. Sonra buraya geldik. 1,5 metre de buraya geldi. 1,5 metre de buraya geldi. Bir kere yazdık. Bir kere yazdıktan sonra bunu alacak kendi içerisinde. Tabii bizim yaptığımız şey şu an çok uzun olduğu için birazcık abartılı gelebilir. 1,5 metre.
Ve tepede de 50 santim kalacak şekilde bunu ayarlamış oldum. Evet. Basıyorum Escape'e. Köşeden görüyorum. Escape'e bir kere daha basıyorum. Bakın aradaki bu şekilde bağlantı elemanlarını da atmış bulunmaktayım. Bu duvarın yerden yüksekliği şu anda 8 metre sevgili arkadaşlar. 8 metre. 8 metre yekpare bir kereste bütünü var burada. Hani bu kadar uzun yapmamıza gerek yok. 1 metre kaç? Bir kat 4 metre, 4 metre yapabiliriz. Ya da gerçi az önce şuradaki gördüğümüz yapılar vardı. Dışı kaplı olanlar. Neredeydi onlar? Şunlar mesela 4 metre yekpare yükseklikleri var. Biraz daha aşağı geldiğimizde şöyle bir eleman. Yükseklik kaç metre belli değil gerçi. Bu çocuktan çıkartabiliriz. Çocuğu 90 santim alsak 1, 2, 3, 4 çarpı 4 olarak alabiliyoruz. Ya da evet şu. Yekpare şu noktadan başlayıp bu noktaya kadar uzanabiliyor. 1, 2, 3, 4 kat birden uzanıyor. 4 kere 4 desek 16, 4 kere 3 desek 12 metre yükselebiliyor bunlar. Yani istediğiniz gibi şekillendirip yerine yerleştirebilirsiniz. Buradakiler daha açılı, buradakiler daha dik görünüyorlar. Bunlar tamamen sizin seçiminiz. Bunu indiriyorum aşağıya. Buraya geldim. Peki bunun yerini nasıl ayarlarız sevgili arkadaşlar? Bunun yerini nasıl ayarlarız? Bir tanesi tepeden baktığımızda cisim tam burada ve ortada. Ortadaki birleşen kısım. Bu ortada birleşen elemanı ileri geri atmak istersek bu elemanla da oynayabiliriz. Diğer elemanla da oynayabiliriz. Ama ilk önce biz bir bu arkadaşımızı seçelim. Yine edit type diyelim. Burada öyle bir oynama ayarımız var mı? Bu mullion'u ileri at, geri at diye bir seçenek var mı? Burada maalesef yok. Bunda da yok. 25 mm radiüste bunu verdik. O zaman ne yapacağız? Ben şu ahşap cephe elemanımı alacağım. Ya da Circular Mullion'da şu 25 mm radiüslü elemanı kullanacağım. Buna çift tıkladım. Şimdi ben şunu ileri geri atmak istiyorum. Offset bölümümüz var sevgili arkadaşlar. Bunun genişliği 20 santim. Tam bunun yüzde duruyor. Ben bunu offset'te 50 yaparsam apply. Bakın 50 öne geldi. Ya da eksi 50 yaparsam 50 arkaya geldi. Bunu bu şekilde alabiliriz. Ya da ben bunu rectangle mullion, pardon, circular mullion değil de bir rectangle eleman yaptım. Bu arkalarından bağlanacak şekilde ayarlamaya çalışacağım. Mesela bunu bir dikdörtgen olarak görürsek. Eksi 100 dersem buna Apply. Tam şu merkezde yüzde olacak ve eksi 125 dediğim anda da tam şu arka sırtı buna hizalanacak. Bakın elemanlar bu şekilde hizalı bir vaziyette gelecek. Hatta eksi 130 dersem aralarında bir 5 mm'de boşluk bırakmış olacak. Tabii ince çizgiler görürsem daha mantıklı olacak ama bunu bu şekilde yapmamıza gerek yok şimdilik. Eksi 50 yapalım. Bir miktar da geriye atalım. Bunun kalınlığı totalde 5 santim. Bunun kalınlığını da 3 santim yapmak istiyorum örneğin. Bunun kalınlığını da 3 santim yapmak istiyorum. Duplicate dedim. 25 mm'de düz değil 15 mm radius dedik. OK dedim. Çap, yarıçap burada 15 mm. OK. 15 mm radius'u buraya koydum. Hemen ne yapıyoruz ama? Boşluğa tıklıyoruz. Yapımıza tıklıyoruz şu şekilde. Edit Type. Şuradan 25 mm'lik olan değil artık 15 mm radius olanı aldım. OK. Daha ince bir eleman karşıma gelecek. Geldi. İnceldi burada. Diyebilirsiniz ya bu düz. Ben bunun düz olmasını istemiyorum. Ben bunun düz olmasını istemiyorum. İstediğim yerden kesebilir miyim bunu? Tabii ki istediğim yerden kesebilirim bunu. Geldim buraya. Üzerine. Edit Profile dedim. Edit Profile dedikten sonra ben bunu istediğim şekilde istersem şöyle keserim. Tabii ne yapmamız gerekiyor? Köşe oluştur. Bu elemanı köşe oluşturdum. Bu elemanı köşe oluşturdum. OK dedim. İsterseniz böyle bir close, böyle bir eleman oluşturabilirim. Hatta bakın şuradaki eğri kesime de eğri olarak attı bunu. Eğri kesimi de eğri olarak attı bunu. Bunu eğri olarak atmasını istemiyor isek yapacağımız şey edit. Şuradaki border 1, border 2 vardı ya. Horizontal vardı, alt ve üst. Vertical mullion'larda borderlar sol ve sağdakiler. Yani bunun aradaki yerleri de border 1, border 2'den sayılıyor. Bunları iptal ederseniz none, none diye OK. Delete mullion.
Bakın bunlardan kurtulursunuz. Ama tabii burada ne kalır? Arada mullion'lar kalır. Ctrl Z ile bir geriye aldım bunu. Şimdi bir diğer özellik. Düz mü kesiyoruz sadece? Yok, ben bunu şey de kesebilirim. İstediğim gibi eğri de kesebilirim. Serbest bir formda da yapabilirim. Edit Profile dedim tekrardan. Line aldım şurada. Hop, şuradan bir line atadım. Çok rahat atayamıyorum galiba şu anda. Evet, atadım. Escape'e bastım. Cancel, cancel. Köşe oluştur. Bununla oluşturamıyorum. O zaman şunu şuradan tutup üzerine bırakıyorum. Bunu şuradan tutup şunun üzerine bırakıyorum. Bunu da köşe oluşturamıyoruz. Split. Tam bu noktadan tam bu noktadan alıp keserek tam buraya denk getirerek OK dedim. Evet, bakın bu eğriliği de rahatça kullanabiliyor olduk. Peki şekildeki gibi yapılarda biraz daha amorf yapılı duvarlar var. Düz değildi. Onu nasıl yapacağız? Wall gene Architecture. Gene aynı şekilde ahşap cephe modeli. Bu sefer istediğim gibi şurada farklı bir duvar çekeceğim ortaya. Ben ne yapacağım? Bir yay var. Ya da şurada bir yarım elips var. Şöyle bir yay aldım. Bu şekilde bir yay duvar çizdim. Bu yay duvarı da koyabiliyorsunuz. Bir problem, hiçbir sıkıntı yok. Ya da bir model line aldım. Line aldım.
Bu şekilde bir spline çizdim. Yine wall dedim. Line. Bunları pick line'da alamıyorduk. Evet, alamıyoruz. Alamıyoruz. Bu şekilde serbest değil de belli bir formu olan eğrilikli duvarlar çizebiliriz. Hani şunu kabul ettiremiyoruz buna. Wall'u aldım. Ne yapıyoruz? Şurada bunu çizebiliyoruz. Şunu alabildik şöyle. Bu şekilde aldım. Level 1'den görelim. Böyle bir yapı çıkarttım ortaya. Peki, bunun üzerine bir çatı atalım. Bunun üzerine bir çatı atalım. Bunun üzerine bir çatı atabilmek için öncelikle bir referans plane çizelim şuraya. Şuraya çizelim. Şöyle bir referans plane çizdim. Ve roof by extrusion'la plane, okey, şunu seçtim. Kendisinden görelim. Okey. Buraya line'a istediğim gibi şöyle bir, hatta şuraları da kaplasın. Çatı çizdim. Okey. 3D'ye geldim. Bu çatının tek olayı bütün yapının üstünden geçmesi olması gerekiyor ki bu elemanlar buraya kadar gelebilsinler. Wall'u seçiyorum. Attach Top Base bu eleman. Wall'u seçiyorum. Hatta üzerine geldim, tab'a bastım, hepsini seçtim. Attach Top Base bu eleman. Bakın cisimleri bu şekilde de attach edebiliriz. Sonra bunu seçtim. Sağ tıkladım. Hide in View Element. Gayet düzgün bir şekilde yukarıdan aşağı olan eğrimizi de üzerine katmış bulunmakta. Bu şekilde ayarlayabiliriz arkadaşlar bunu. Açılar demiştik. Açıları istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Şu an sadece dikeyleri gördük. Yataylarda bunun aynısı olacak sevgili arkadaşlar. Yataydaki elemanlar da bunun birebir aynısı olacaklar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolar hoşunuza gidiyorsa, beğeniyorsanız, kendi işinize yaradığını düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.